Salam dostlar, bugün sizlerle birlikte öz karakterimi tanıtıram. Burada gördüğünüz gibi adımdır. Size bunu da gösterebilirim. Böyle yazın. Böyle yazın. Bugün size ancak bu karakterimi tanıtacağım. Bu kadar şeydi. 427 kupaya. Store'da bütün silahlar məndedir. Ne dersen var. Var, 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 var. De her şey var. Sonra bunlara gelince bende bu yoktu, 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 bu yoktu. Bu var. Bunu ben Titan TV Ben Aziz Titan TV Ben Aziz olarak kullanmıştım. Sonradan arabalardan bende bir sürü var. Neredeyse hamısı var. Yani bazıları yoktu. Ama çok çoxlusu var. Yani bu dolarlıq bir de şimdi nasıl dolar? Dolar. Dolar dolar. Money, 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 money. Alma şarkı geldi. Money, money, grey, grey. Money, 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 grey. Money, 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 Papaklardan bende bir sürü var. Sonlarda sonra işte ayakkabılardan bu açıldı. Sonra bu açıldı, bu açıldı, bu açıldı, bu açıldı, bu açıldı. Bu alınmayanları nasıl almışım? Ne bunu almışım, bunu almışım, bunu almışım, bunu almışım. Sonra bunu yok, bunu almamışım, bunu almışım, bunu almamışım, bunu almamışım, bunu almamışım. Neyse ki eski karaktere geri dönmek özümü. Eğer bu videoya 2 like gelirse, 2 abone, 2 yorum gelse duel oynayacağım. Eğer duele de biraz çok abone ya like abone gelse, yorum gelse, oralarda gülmeme challenge edeceğim. Bu kadar şey. Neyse. Paltar olarak bundan var. Sonra bundan var. İstiyorsan bu takım bir karakter eləyim. De. Gigant olmadı.
Neyse. Bay bay.